Bugün Minecraft'ta zombi salgınında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Zombiler normalden daha zeki, daha güçlü ve daha korkutucular. Ve dünya ölmüş. Etrafta orman, yeşillik bölgeler ve yapılar kalmamış. Sadece bizden önce hayatta kalan insanlardan kalma çadır ve sığınak kalıntıları var. Ve bir kere ölürsem oyunu kaybediyorum. Bunun üzerine oyuna susama ve üşümeyi ekledim. Ve bu beni gerçekten çok zorladı. Bu videodaki görevlerim ise dünyaya yaşamı geri getirmek, yani etrafı yeşillendirmek, çiftlik yapmak ve tarla yapmak. Kendime zombilere karşı korunaklı bir kale yapmak ve son olarak ejderhayı öldürmek. Bakalım başarabilecek miyim? Eğer videoyu beğenirseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. elli bin aboneye çok az kaldı. Kanala abone olursanız bana YouTube algoritmasında gerçekten yardımcı olmuş olursunuz. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Tamamdır. Burada doğdum. Dışarıda zombi sesleri... Aa! Hayır, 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 hayır. Bari düzgün başlayaydım. Aa tamam, taş kılıç. Şimdi birazcık yemeğim var. Şanslıyım. Koş. Güzel yerde doğdum ya. Sığınaktan da güzel eşyalar çıktı. Taş kılıç çıkmasa ben büyük ihtimal buradan çıkamazdım dışarı. O! Bir dakika. Orada güzel bir şey var ama ilk önce ağaç bulmam lazım. Susamaya başladım. Su kaynağı da bulmam lazım. O. Aha, gördü beni, geliyor. Üşümeye başladım abi. Bir dakika şu. <gasps> Çok susadım. Açlık sorun değil ama üşümek ve susamak çok sıkıntı. Benim gece olmadan önce e, kıyafet elde etmem lazım. Yoksa donarak ölüyorum. Şuradaki suyu alacağım ama benim bir çadır bulmam lazım. Donuyorum. Şuradaki ateşe gidip ısınmam lazım. Tamamdır. Sıcaklığım normal değere biraz yaklaştı. Bu yüzden ilerleyebilirim. Şuradaki mezarlığa benzeyen yere gitmek istiyorum ama ondan önce. Tamam. Abi yine donmaya başladım. Nereden geliyorlar? O donuyorum. Hayır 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 hayır. Abi ısınmam lazım. Ka- abi kanım döküldü. Benim gece olmadan kıyafet bulmam lazım. Temiz su elde edene kadar bu sularla idare edeceğim. Hayır ya, tekrardan üşümeye başladım. Üşüme sorunumu gündüzleri gidermek için çadır bulmam lazım. Abi şurada da bir şey var. Tamamdır. Abi maden var. Abi bir dakika. Bunlardan yün elde edebilirim. Tamam, çok iyi ya. Buraya indiğimde zombiler umarım bana gelmez. Oo, susa, susadım. Şuradaki madene bir bakacağım. Çok merak ediyorum içeriği. Hayır, aşağıda zombiler var. Şu an beni burada sıkıştırsalar büyük ihtimal öldür. Aa! Çok korktum ya. Aa, sandık tuzak olabilir mi? Değil. Ee, müzik diski tamam. Hiçbir işime yaramadı ama olsun. Umarım. Oha lan. O! Hayır. Hayır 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 hayır. Aa!
Dışarıda bir sürü zombi var. Hepsi üstüme çullanacak dışarı çıkarsam. Bir şekilde buradan kaçmam lazım. Koş. Koş. O burada bir şey var. Sandık var. Umarım güzel bir şey çıkar. O bir, bir parça et, tamam. Ve o bir dakika, tohum çıktıysa yaşamı geri getirebilirim. Tohumla kendime ekmek yapabilirim. Yes. Abi tohum çok işime yarayacak. Buz küpleri bunlar ne işe yarıyor? Aa, ağaçta sandık var. Bir dakika, umarım güzel bir şey çıkar. Aa, ekmek. Çok iyi, tamam. Aa, çadır. Tamam. Çadır buldum. Hem susadım hem donuyorum. Bu oyun çok zor. Burada da bir şeyler var. Ama ilk önce şu çadırı lootlamam lazım. Abi tekrardan ısınmam gerek. Her otuz saniyede bir bunun yanına gelmek zorunda oluyorum. Üşüme bayağı zorlaştırıyor o yüzden. Susama da bayağı zorlaştırıyor ama bence üşümek kadar zorlaştırmıyor. Çünkü etrafta su kaynağı bulabiliyoruz. Bir dakika, burada niye basınç plakası var? Sanırım birileri çadırlarını lootlamamızdan hiç hoşnut değiller. Bir dakika, ne? Kova mı? Teşekkür ederim. Burada kim kaldıysa. Abi tuzağını da bozdum, kusura bakma. Tekrardan üşümeye başladım. Abi direkt donmaya başladım. Çünkü gece oluyor artık. Gece olduğu anda uyumam lazım. Yatağım var, yünüm de var. Donmadan kendime yünden elbiseler yapmam lazım. Bu beni birazcık ısıtacak ve gündüzleri donmamamı sağlayacak. Tamamdır. Gündüzleri bu zırhım sayesinde üşümüyorum. Artık her dakika alevin yanında durup ısınmama gerek kalmayacak. Ama geceleri bunu çözmenin bir yolu yok sanırım. Sanırım ilerleyen zamanlarda ısırtıcı yapmam lazım. Hayır, susuzluktan öleceğim. Etrafta su lazım, su lazım, su lazım, su lazım. Hayır, hayır, hayır. Şuradaki suya yetişmem lazım. Ve çok soğuk şu an. Kar yağıyor. Abi kar niye yağmaya başladı? Hayır. Hayır. Tamam. Uyu. Bir dakika, şuradaki binayı lootlamak istiyorum. Oo, yemek. Çok iyi. Yanıma artık su alabiliyorum. Kovam var. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Ben buradaki yapraklardan eğer fidan elde edebilirsem. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ağaç yapabilirim. Hayır. Hadi, hayır. Aha, fosil. Abi fosile ihtiyacım var. Fosili kırarak buradaki kemiklerden kemik tozu elde edebilirim. Ve kemik tozu bayağı işime yarar. Bir dakika, bu neyin fosili? Bence bu kocaman bir şeftalinin fosili. Oo, buraya insem mi? Oo, zombi. Merhaba zombi. Ben buraya inmeyi planlamıyorum çünkü zaten oyun bayağı zor. Ve o mağaraya inersem öleceğimi düşünüyorum. Bu yüzden yüzeyden yüzeyden kasılmak daha mantıklı. Şimdi biraz eş-, etrafı keşfetmem lazım. Zaten üşümüyorum. Susadığımda da suyum yanımda. Etrafı keşfederek yemek toplayabilirim ve kendime yaşam alanı bulabilirim. Burada da bir ağaç ev var. Orada sandık var mı? Var. Yemek çok iyi. Buradaki evler bayağı yıkılmış. Buralarda acaba önceden köy falan mı vardı? Ama güzel ormanlık bir arazi olduğu belli çünkü her yer y-, yanmış ve soğuğa dayanamamış ağaçlardan oluşuyor. Fidan gelirse kurtulurum abi. Yes! Fidan! Sonunda! Abi fidan geldi, tamam. Şimdi kendime yaşanabilecek bir yer bulmam lazım. Burası neresi? O, burası mezarlık. Örümcek ağı ve kemik. İkisi de bir işime yaramaz. Ama burası güzel. Ya burası bizim az önceki maden. Ben buraya girmeye artık biraz korkuyorum. Tamam. Şurası ne? Aa, burası da mezarlık. Neyse, umarım iyi bir şey vardır. O kağıt. Yalnız çok kötü gözüküyor buralar.
Aa, hayır, donmaya başladım. Abi zombiler bana bulaşmasınız. Bir dakika, Adidas mı giyiyor bu zombi? O zombi Adidas mı giyiyordu? Bak mesela bu çiftçi zombi abi. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Abi donuyorum. Uf! Hipotermiden gidiyorum. Uf! Hayır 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 hayır. Hayır! Çok susadım. Abi. Tamam. Donmak istemiyorum, donmak istemiyorum, donmak istemiyorum, donmak istemiyorum. Abi bence hiç gece gece dışarıda geçirmemem gerekiyordu. Hayır hayır, kıyafetlerim kırılmak üzere. Abi kıyafetlerim kırılmak üzere. Hayır hayır hayır. Çok fazlalar. Keşke T N T'mi şimdi kullanabilsem. Abi çok fazla örümcek var. Zombi istilasından örümcek istilasına döndü. Tamamdır. Abi sonunda uyuyabildim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şurada aa, ağaç ev. Umarım buradaki ağaç evden yemek çıkartabilirim. Yes. Yine bir fosil ve etraf hep aynı şu an. Aa, bir tane gök taşı. Buradan çıkarabileceğim bir şey var mı? Sanırım yok. Oo! Az kalsın içine düşüyordum. Bakalım burada ne var? Umarım sandıkta güzel bir şey vardır. Ee, peki. Etrafta daha başka bir şey çıkmıyor diyecektim. Abi bu ne? Bir dakika, çok merak ediyorum içinde ne var. Bu kule acaba ne? Buraya kurulabilir miyim veya? Şuraya bir girelim. Ee, burası ne tam olarak? Ben buraya gelince lav mı akıtıyor? Oo, bir tane günlük. Ve iksirler. Tamam. Acaba burada mı yaşasam diyorum da bunun hiçbir amacı yok. Ben gece geceleri sıkıntı yaşıyorum. Bu yüzden uyumak istiyorum. Şurada yine çadır var sanırım. Abi etrafta sadece çadır var. Hiçbir şey bulamıyorum. Hayır, bu başka bir şey. Abi içine bakmam lazım. Spawner. Şurada da spawner var. Tamam, bunun zombi spawner'ı kırdım. İnek mi? Ciddi olamazsın. Oo, iki tane inek. Çok şanslıyım. Ben buraya kurulabilirim. Hayır, hayır. Hayır. Üf. Oh tamam. Salak herif. Tamamdır. Abi bence burası yine yaşanılacak bir yer değil. Ve köy arayacağım. Çünkü bunun bu mekanın içinde köylü bulunduran ve yağmalanmamış hali var. Eğer ondan bulursam köylülerimle ve ineklerimle birlikte oraya kurulabilirim. Abi onlu grup. Bir dakika. Abi umarım köylü vardır. Gelin benimle. Oo, bir tane daha inek var. Abi burayı bir düzeltmem lazım. İçeri herhangi bir zombi girmemesini sağlamam lazım. Çünkü buraya kurulmak istiyorum. Tamamdır, artık kurulmaya başlayabilirim. Bir dakika, köylüler nerede? Köylüler burada. Abi sonunda burayı buldum ya. Aa bir dakika, çimen var. Abi etrafa çimen yayabilirim buradan. Şuraya kendime tarla yapacağım.
Ve ilk fidanımı da büyütmek istiyorum. Ve artık yaşam geri geldi. Abi bir sürü fidanım oldu. Ben etrafı ağaçlandıracağım. Etraf çimenlenmeye de başladı. Yaşamı geri getiriyoruz. Hem ineklerim var hem köylülerim var. Ve artık yemek kaynağım da çözüldü. Etraftan toplaya toplaya geçinmektense böyle kendim üreterek geçinebilirim. O, umarım iyi bir köylüsündür. Alet yapımcısı kömürle alışveriş yapıyor ama pahalı bu biraz. Bir de şurada bir eleman var. Sen nesin? Çiftçi mi? Çok şanslıyım. Tamamdır, köylülerim de çok iyi, şanslıyım. Şimdiki planım şu. Kendime bir sınır belirleyeceğim. Bu alandan daha geniş bir alan belirleyip kalemin surlarını yapmaya başlayacağım. Bir dakika, şu ne? Abi zombi sürüsü yine. Hadi gelin bakalım. Abi aslında oyunun başında kendime bir kalkan yapmam gerekiyordu. Bence bu gece biraz aksiyona girelim. Ve bir sonraki gece kendime zombi farmı yapacağım. X P'ye ihtiyacım var. Oo, bayağı bir zombi geliyor. Oo, altın zırhlı. Oo, çok fena vuruyorlar. Geceleri daha agresif oluyorlar. Bir dakika, yemeğim yok. Hayır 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 hayır. Of! Hayır. Bir dakika, ben niye bu kadar çok uğraşıyorum ki? Abi mesela tüm zombileri buraya toplasam. Sonra şuna bassam. Kolaydı. Bir dakika, ne? Evimin içi niye o kadar dolu? Hayır hayır, Enderman'e mi baktım? Abi benim evim niye o kadar dolu? Aa! Köylülerime ulaşmayın, köylülerime ulaşmayın. Abi ben bu gece niye aksiyona giriştiysem? Hayır ya. Hayır, kö köylülerimden uzak durun. Bir dakika, aklıma fikir geldi. Uzaklaşıp uyuyacağım. Çünkü don donuyorum. Tamam, donma sıkıntım gitti. Şimdi zombi sıkıntısını çözelim. Bir dakika, zombiler silindiler. Hayır, zombiler silinme. Oh! Bir dakika, bu ne? Aşırı fazlalar. Cidden burayı patlatasım var. Bir dakika, şuraya geçsem. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Bende bir tane T N T var. Bunları onunla patlatabilirim. Abi zombileri bir yere toplayıp patlatmak çok eğlenceli. Şimdi içeriye girmelerini engellemem lazım. Ve benim ineğim dışarı kaçmış. Gel buraya. Şimdi şurayı düzlemem lazım ki içeri doğru atlamasınlar. İçeri doğru atlayabilecekleri her yeri kapatmam lazım. Şimdi buraya bir zombi e, farmı kuracağım. Şöyle bir sistem olacak. Bir platform olacak ve o platformda ben duracağım ve bana doğru zombiler gelecek. E, buraya zombiler beni gördükçe koşa koşa gelecekler ve suya takılacaklar. Ve sudan da benim farmıma doğru düşecekler. Zombiler buraya düşünce öldürmek için kendime bir alan kazacağım.
Şu an buradan düştüklerinde yarım kalpleri falan kalması gerekiyor. Ben de buradan inip onları öldürüyorum. Böyle bir planım var. Bakalım bu gece gerçekleştirebilecek miyim? Oo, patates! Yes! Patates düştü. Patatesler ekmekten daha verimli bence. Ve patatesi köylüye de satabilirim. Bir dakika, ben az önce attığım buz küpleriyle kendime bir şeyler yapabiliyorum sanırım. Buradan baktım, buz küplerine sağ tıklayınca bununla bir şey. Bunu yapıyorum ve bununla zırh yapabiliyorum. Jelly slime aldım ve bunu zırh yapıyorum. Abi slime zırhım oldu. Ve bu gece farmı kullanacağım. Abi şu zombiler bana doğru geliyor, tamam. Abi çok rahatlatıcı. Aa, havuç da düştü. Zombi farmım çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi sırada maden yapmak var. Madenden gelenler bu kadar. Şimdi köylüleri açıp onlardan alışveriş yapmak istiyorum. Dışarıda ne kadar zombi var? Cidden mi? Tamamdır. Şimdi köylülerle alışveriş yapacağım. Ve birazcık daha zombi var evet dışarıda abi. Beni bir rahat bırakın artık. Senden küreyi alsam, yeni ticaretini açsam acaba elmas kazma falan gelir mi? Oo, verimlilik üç gayet güzel. Bu arada dört elmasa bir zümrüt. Abi kesin alınır ya. Çok iyi, çok iyi teklif, sağ ol. Burada anlaşma yapıyoruz. Siz gelmişsiniz burada bağırıyorsunuz boş boş. Şöyle şöyle takdim edeyim ve hiç elmas harcamadan elmas kazma elde ettim. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben suyu arıtmak istiyorum. Şişe su ve yanına bundan. İyi ki kağıtlarım var. yirmi dokuz tane. Tamam abi, ilk defa arıtılmış su içeceğim. Bu kadar mı? Başka hiçbir özelliği yok mu? Neyse, yanıma birkaç tane alayım. Şimdi amaçlarımıza geri dönelim. Ben burayı kazacağım. Tamamen etrafını açacağım ve kendime kale yapmaya başlayacağım. Zombilerin hiçbir şekilde giremeyeceği çok savunmalı bir kale yapmaya çalışacağım. Düzlediğim alanın etrafına kum taşından bir kale yapacağım. Niye kum taşı diye sorarsanız elde etmesi kolay. Bu kadar. Çok fazla bir emek harcamıyorum. Böyle çok rahat bir şekilde bakın hemen bir stack blok topladım. Yani taşla yapmaya kalkışsam gerçekten çok uzun sürer. Bu yüzden bu taktik daha mantıklı. Tamamdır, surları bitirdim. Zaten surlar bitince içeriye pek bir şey kalmıyor. Sadece bir iki tane sistem lazım. Abi köylüler, köylüler çoğalsın diye buraya bir sürü kapı koymuştum. Umarım çoğalmışlardır. Bir dakika.
Yeşil köylü mü? Şaka mı bu? Abi hayır ya. Yeşil köylü hiçbir işe yaramıyor ama. Kapı taktiği sadece eski sürümlerde işe yarıyor. Ben şu an eski sürümdeyim. bir on dörtten önceki bir sürümdeyim. Bu yüzden işe yarıyor. Ka- ne kadar çok kapı varsa öyle köy olarak algılanıyor. Ama şu yeni sürümlerde böyle değil. Aha! Bir tane daha. Lan! Şimdi ben dışarıdaki her şeyimi içeriye taşımak istiyorum. Mesela şu tarlalarım. Fidanlarımı falan alıp içeriye kurmam lazım. Ağaçlarımı da alayım. Ve içeriye çiftlik yapmayı planlıyorum. Şu ana kadar hiç çiftlikle uğraşmadım. Oo, oo, fazla zombi var. Diğer bebek, bu bir tane yeşilli vardı zaten. Şaka değil mi? Abi ben gidiyorum. İkisi de yeşil olamaz abi. Hiç komik değil ama. Tamam, şimdi bizim inekleri bir yere kapatacağım. Benim dört ineğim vardı. Diğerleri nereye gitti hiçbir fikrim yok. Ama bana iki tane yeterli. Abi bana burayı savunmamda yardımcı olması için golem yapmak istiyorum bir tane. Ben şu an o kadar zenginim ki elmas çapa yapıyorum ya. Bu arada fark ettiyseniz her yer şu an çimen oldu. Buradaki köyden yayılmaya başladı küçük çimenler ve etraf bayağı çimenlendi. En başta burası bayağı düz topraktı. Arka tarafları farm amacıyla kullanacağım. Ön tarafları ise savunma amacıyla makineler kuracağım. Tamamdır. İki tane demir golemim var. Biri Naci olsun. Diğerinin ismini siz yorumlara yazın. Bunun ismini bulamadım. Benim buralara bayağı bir ışıklandırma atmam lazım. Çünkü zombiler çok fazla doğuyor. Lan kaçan inek oraya gitmiş. Şimdiki amacım şu şuraya ok atarlar yerleştirmek. Ve şuralara kapının önüne lav dökecek bir makine yapmak. Redstone bilgisi isteyeceğini düşünmüyorum. Bu yüzden bunları yapabiliyorum. Şu an her tarafı ışıklandırdım. İçeride hiçbir yerde doğamazlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bir şey fark ettim. Isıtıcı yapabiliyormuşum. Ve ısıtıcıyı yapmak için ihtiyacım olan şey magma shard ve bunları da magma bloklarını kırarak yapabiliyorum. Bu da demek oluyor ki Nether'a geçiyoruz. Ve Nether portalım hazır. Şimdi ısıtma şeylerini yapmak için Nether'a geçiyorum. Bir dakika. Nether'da fazla yanacağım, o yüzden bunları çıkartıyorum. Aa, Nether kalesi. Tamam. Oraya az sonra geleceğim. Ve burada da zombiler var. Benim magma bulmam lazım. Oo, çok fazla zombi var. Yalnız çok fazla zombi var. Nether'da yanmadan gitmem lazım. Tamam tamam, ben kaçıyorum. Görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz. Ve bir tane ısıtıcı yaptım. Şöyle şuraya koysam. Aa. Neyse hadi tuzaklara başlayalım. Bunların hepsini birbirine bağlayacağım. Hepsi aynı anda gelen zombileri ateş edecek. Bir dakika, şimdi tekrarlayıcı nasıl yapılıyordu?
Tamamdır, istediğim bu. Bunların içine okla doldurmayı planlıyorum ve zombiler geldiği zaman hem lav akıtacağım hem ateş edeceğim. Şu an tüm sistemler hazır. Tek yapmam gereken buraya zombi çekmek. Abi gece oluyor, etrafın zombi dolmasını bekleyeceğim. Bir dakika, kar yağmaya başladı. Sanırım donacağım. Lavları dök. Tamam. Çok güzel gidiyor oklar. Abi oklar bitti. Hayır, oklarım çok azdı zaten. Abi bu karlı gecenin savaşı çok kısa sürdü. Hem oklarım bitti hem de zombiler çok kolay öldüler. Aa, normal zombi. Abi bu nadir. Normal bir zombi. Ve şimdi ise ejderhayı öldürmek kaldı. Ejderhayı öldürmek için ilk önce kendime bir zırh yapıyorum ve Nether'a gidip Blaze avlayacağım her zamanki gibi. Oo hayır ya. Fortress'ta da zombi sürüsü var. Neyse, şurayı kilitlersem gelemezler. Ben de burada Blaze'lerimi öldürebilirim. Abi yanmaktan öleceğim. altı tane Blaze Rod topladım. Abi ben gidiyorum. Şimdi son bir görevim kaldı. Burada yaşamı sağladım. Arkada ineklerim var, köylülerim var. Arkada ormanım var ve tarlam var. Etrafı da çimenlendirdim. Karargahımı kurdum. Tek bir görev kaldı. Ejderhayı öldürmek. Hadi işe koyulalım. Ve şimdi sırada ejderhayı öldürmek var. Bir dakika. Abi bu ne? Bakalım, umarım güzel bir şey vardır. Büyülü altın elma mı? Büyü, abi büyülü altın elma. Hadi şu oyunu bitirelim. Lan. End'e gelince niye ilk spawn olduğum yer bir anda gözümün önüne geldi? Burada zombiler yok değil mi? Abi burada da mı zombiler var? Enderman'ler niye direkt bana target? Aa, hayır. Ben ne olduğunu anlamadım.